Sayın Divan, değerli dostlarım, değerli gençler, sevgili gençler. Yüzünüz buraya olsun. Buraya bakın, buraya. Karşınızda CHP Diyarbakır Milletvekili konuşuyor.
Eski parti meclis sıfatıyla çağıracağım. Ama genel başkan adaylığı benim 40. Yıl. Benim 40. yıl.
Değerli dostlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi ki varsınız.
Tahammülümüzde yok.
Bu kongreyi barış içerisinde dostlukla, dayanışmayla yürüteceğiz ve bitireceğiz.
Anadolu'da öyle vereceğim, söz vereceğim. Ben söz vereceğim.
Buradan İstanbul'a ve Türkiye'ye mesaj vereceğiz. Yeniden biz geliyoruz diyeceğiz.
Adaylık Özgür Özel burada konuşalım.
Bunun mesajını vermeliyiz.
İzin verir misin? Hayır. Özgür Özel ne yapıyor?
Değerli dostlarım,
Meclis başkanı sıfatıyla konuşuyor.
öncelikle bugüne kadar emek vermiş parti emekçilerine, çalışmış parti emekçilerine, il başkanımız Canan Kaftancıoğlu'na çok teşekkür ediyorum emekleri için. Değerli dostlarım, biliyorsunuz ben 2010 yılında Diyarbakır Barosu Başkanı iken Genel Başkanımız tarafından partiye davet edildim. Daha önceki Genel Başkanımız rahmetli Deniz Baykal tarafından da davet edilmiştim. 2008 yılında, 2010 yılında partiye katıldım. Parti meclis üyesi oldum, MYK üyesi oldum. İnsan haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı yaptım. 5 yıl, 6 yıl boyunca. Son seçimlere kadar da İstanbul milletvekiliydim. Son seçimlerde Diyarbakır milletvekili olarak seçildim ve karşınızdayım. Buradan bana destek olan bütün partilere, Diyarbakır halkına, Türkiye'nin her yerinden dostlarıma teşekkür ediyorum ki bu onuru yıllar sonra sizin karşınızda bana yaşattı. Hepsine teşekkür ediyorum. Değerli dostlarım, bu süreçte, bu İstanbul milletvekilliğim döneminde bütün örgütün yanında olmaya çalıştım. Nerede bir insan hakları ihlali varsa koşmaya çalıştım, durmaya çalıştım. Bu mücadelemden dolayı insan haklarına sahip çıktığım için, yaşam hakkına sahip çıktığım için birçok tehdit aldım. Yaşamıma dönük de tehdit aldım. Bana yapılan tehditler, inanın buradan Diyarbakır'a yol olur. Ama vız gelir, tırıs gider. Bunu da bilin. Değerli dostlarım, serzenişlerim de var, onu da söyleyeceğim. Bütün bu süreçlerde, yani CHP'ye katıldığım andan itibaren tabii ki AK Parti'den, AK Parti'nin troll ordusundan, medyasından büyük tepki aldım. Sürekli linç edildim, hedef gösterildim. Ama aynı zamanda partimiz içerisinden de bir grubun maalesef ama maalesef nefret söylemine yakın itirazlarıyla karşılaştım.
Ne diyor biliyor musunuz? Ne işin var CHP'de? Bu lafı o kadar çok duydum ki parti içerisinde. Sıkıysa git Diyarbakır'dan, memleketinden seçil. Değerli arkadaşlar, İstanbul Türkiye'dir. Ne kadar Trabzon'sa o kadar Diyarbakır'dır. Ne kadar Sinop'sa o kadar Ağrı'dır. Ne kadar Sivas'sa o kadar Hakkari'dir. İstanbul Türkiye'dir. Ama şimdi soruyorum İstanbul milletvekillerine veya partimize soruyorum. Acaba gerçek İstanbul'u kaç milletvekili var? Ama bu itiraz parti içerisinden sadece bana geldi arkadaşlar. Sadece bana. O da şuydu. Bir, insan hakları savunucusu olduğum için. İki, Kürt olduğum için. Bu itiraz hep geldi, karşıma geldi. Ve şimdi yine o zihniyetle mücadele ediyorum. O zihniyetle. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Yakın zamanda linç edildim, linç edilmeye devam ediyorum. Ama bunun zemini hazırlayanları da biliyorum. Bunun zemini hazırlayanları. Beni kurtlar sofrasına attılar. İlk başta kurtlar sofrasına attılar. Ve neredeyse bizim milletvekilimiz demeye getirdiler. Burada isim vermeyeceğim ama içim dolu, bunu bilin. Yaptıkları açıklamada benden söz ederken Diyarbakır milletvekili dediler. Milletvekilimiz bile diyemediler. CHP milletvekili bile demediler. Ben buradan ilan ediyorum. CHP Diyarbakır milletvekiliyim. Bunu sizlerin kafasına kazacağım. Kafasına kazacağım. CHP Diyarbakır milletvekiliyim. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Evet. Pir Sultan'ın dediği gibi en çok dostun gülü yaralar bizi. Dostun gülü. İnanın bunlar şikayet değil. Ben mücadeleye devam ederim. Tek başıma da devam ederim, halkımla devam ederim ve örgütümle, gençlerle devam ederim. Edeceğim de, hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Ama CHP'yi bu kibirden kurtarmamız lazım. CHP'yi devlet çizgisinde muhalefet yapan bir anlayıştan kurtarmamız ve değiştirmemiz lazım. Devlet çizgisinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çizdiği sınırlar içerisinde muhalefet yapılmaz. Biz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bize çizdiği sınırları yıkmalıyız. Tekmeyle o duvarları delmeliyiz, yıkmalıyız.
O nedenle hem bu kongre önemli hem kurultayımız önemli değerli arkadaşlar. Yeni bir yol bulmalıyız. Bulmalıyız diyorum bak bir kez daha. Benim partimle ilgim var. Partimin geleceğiyle ilgili var. Bu partinin mazlumlardan, mağdurlardan, emekçilerden, kadınlardan, gençlerden, ezilenlerden yana olması lazım. Bunu açık açık yapması lazım. Çekinerek, korkarak, mahcup bir biçimde yapmaması lazım. Bunun için burada bu salonda birleşe birleşe kazanacağız demeliyiz. CHP demokratikleşmeden Türkiye demokratikleşemez. Kendi milletvekiliyle dayanışma göstermese eğer CHP ve örgütleri Türkiye'de dayanışmayı örgütleyemez. Ama hiç endişeniz olmasın. Yolumuz açık ve yeni bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Hep beraber inşa edeceğiz. Hepinize bundan önce bana verdiğiniz destek için, dayanışma için bir kez daha teşekkür ediyorum. Sezgin Tanrıkulu olarak partimin başarısı için, partinin yerelde iktidar olması için elimden gelecek her şeyi de yapmaya burada söz veriyorum. İyi ki varsınız, iyi ki partimiz var, iyi ki CHP var. Yolumuz açık olsun.
Evet, bazı sağ. Değerli arkadaşlarım, elimden geldiğince herkese söz vermeye devam edeceğim. Bekleyen parti meclis arkadaşlarım var, önceki dönem arkadaşlarımız var. Dengeli bir şekilde gitmeye çalışıyoruz. Bir yandan ilçe başkanlarımız konuşsun, bir yandan parti meclis üyelerimiz ve delegelerimiz konuşsun. Dengeli bir şekilde götürmeye çalışıyoruz.